Tamam mıyız? Evet. Şimdi arkadaşlar park çalışmasında iki arabanın arasına girmek istediğimizde bakın şimdi şöyle göster. Eğer ben burun ucu park yapacaksam şuraya, burun ucu bu mavi ile kırmızı arasında park yapacaksam ve ben bu arabalara bu kadar yakınlıkta geldiysem o zaman benim girmem iki manevrada olur. Tek manevrada olması imkansızdır. Yani şimdi e, normalde anlattığım gibi anlatayım. Aynayla girmek istediğiniz aracın yanındaki farı baz alın, sol farı. Bırak freni. Benim aynam şu aynam şu farı geçecek bir kere. Bu kesinlikle. Tamam. Hatta burada biraz daha git bak. Tamam. Şimdi bak geçecek. Şimdi ben istesem buraya gireceğim ama tek hamlede girmem imkansız. Çünkü neden? Bu arabayla arasındaki mesafe bir arabalık mesafe, benim duruşum da. Şu anda kırsa direksiyonu girmek istese kır, tam bırak freni. Girmek istesem mavi araca vurma gibi bir durumu söz konusu olur. Bakın giremem. Gördünüz mü arkadaşlar? Demek ki biz bu tarz parkı yaparken gireceğimiz noktada sağ tarafa sağa park yapacaksam araçlara yaklaşmayacağım. Uzak kalacağım. Bakın şimdi tersini göstereyim. Şimdi oradan çekip izleyin. Sağa park yapacaksam sola açılacağım ben. Arkadan gel. İşte ben buradan uzak durursam arkadaşlar sağdan bir şerit eni mesafe, yani bir arabadan fazla mesafe ende durmalıyım ki tek hamlede girebileyim. Şimdi yine aynı işlemi yapacağım. Aynen farı çıkacak. Aynen farı çıkacak. Tamam. Kır tam sonra. Şimdi bakın ben tek hamlede çok rahat bir şekilde buraya girebilirim. Gireyim biraz. Evet. Dönsün, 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 dönsün. Evet, biraz dön, biraz daha gaz verebilirsin. Korkma. Evet, evet, evet. Gaz. Gireyim biraz. Gördünüz mü? Bakın. Şimdi aynayı yan yana getiririm arabayla. Parkım bitmiştir. Ha, eğer e, önde duvar varsa ya da farklı bir şey varsa aynanın altından baktığınızda zaten onu görüyorsunuz. Ha, olmadığı zaman eğer burada kaldırım yoksa ya da demir tarzı bir şey yoksa göremiyorsanız yanınızda durduğunuz araçla aynayı yan yana getirmeniz zaten o parkı bitirtir size. Çıkmak için lastiklerin bir kere düz olduğundan emin olacaksınız arkadaşlar ve düz geri geleceksiniz. Nereye kadar?
Evet, freni bırak. Şimdi geri vitesi aldık, geri geliyoruz. Arkaya sağa bakıyoruz, öne bakıyoruz. Aynamı kurtarıyorum. Arkada yerim var aslında. Daha da gelebilirim ama velev ki yok gibi düşünerek. Aynayı kurtarana kadar gel. Sonrasında arabanın arkasını ne tarafa vereceğim mesela? Diyelim ki sola vereceğim. Kır sola. Hepsini. Bakın tam sola kırdık. Şimdi freni bıraktık. Vurmamız imkansız. Gördünüz. Gel. Kurtardığımı anladım. Zaten aynalara bakıyorum. Yeterli. Tam sağa kırıyorum. Tam sağa kırıyorum. Lastikleri gördünüz mü? Tam sağda. D'ye alıyorum. Freni bırakıyorum ve yolun sağından devam ediyorum. Aracın önü karşıyı görünce de sol gidiyorum.